Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, bugün ikinci göz ağrım Muhammed'imin doğum günü. Fizyoterapi 3. sınıfta okuyor yavrum. Yolu açık olsun. Ona bir şeyler hazırlıyorum şöyle. Evde bulunan ne varsa bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Fikir olsun diye. Şöyle geçen kışa yaptığım konserve erik suyum, vişne suyum vardı. Onları pişirdim. İlistirden, süzgeçten geçirdim ve soğudular. Soğuduktan sonra böyle bunu sürahime kattım. Şimdi bu hazır. Ve çok güzel zeytinyağlı biber dolması yaptım. Evde ne varsa onu hazırladım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, kuş sesleri geliyor. Çünkü aspirütümüzün içinde İstanbul'daki evimizde yuva var. Ve asla gitmiyorlar yıllardır. Bunlar hep burada. Biz de bozmak istemiyoruz onların yuvalarını. Ara sıra bir bakıyoruz oraya, yem su veriyoruz. Böyle camın önüne koyuyoruz, mutfak camının, idare ediyoruz. Şimdi dolmalarımı da tabağıma alıyorum. Evet, dolmalarım da hazır. Şimdi bunlar masaya gidecek. Böreklerimi doldurayım şöyle. Buraya hazırlıyorum. Sizler de görün diye. Ve böreklerimi de şöyle şunu alayım. Sıcak olduğu için biraz zorlanacağım. Şöyle. Evet, böreğimiz hazır. Bunları şimdi masaya götüreyim içeriye. Evet, şimdi de pastamızı artık şöyle süsleyeceğiz. Evde bulunan mumlarımızla. Pasta kendiniz o hazır pastaları yapıp süsleyebilirsiniz. Daha önce de kızımla falan yaptığımız yaş pasta tarifleri var hazır pastalardan. Onları yapabilirsiniz. Şimdi bunları yakıyoruz. Buraya da şöyle bir yazı vardı. Hep saklıyorduk canım oğlum diye. İki oğluma da kullanıyorum. Kızım için de var. Bunu da şöyle ortaya koyacağım. Ve şimdi mumları yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ömürleri uzun, hayırlı olsun yavrularımızın. Tabii ki bunlar birer hatırlatmak. Bayağı bir ses yaptım, kusura bakmayın. Şöyle yapayım ki ses yapmasın. Ve evet, artık mumlarımızı yaktık. Sönmeden hemen götürelim. Evet, şöyle evde olanlarla hazırladığımız küçük bir sürpriz. Başta da söylediğim gibi meyve suyumu kendim yaptım. Evde bulunan dolmalarımız, pastamızı öyle süsledik, böreklerimizi ne varsa şöyle. Allah Teala bütün evlatlarımıza hayırlı yaşlar, hayırlı ömürler nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.